Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü arabamız iki bin yirmi Ford Transit kasalı, gördüğünüz gibi. Geri görüş kamerası, özellik aktivasyonu, U S B'den video oynatma yaptık. Gördüğünüz gibi kameramızı buraya montaj ettik. Alarm sistemimizi gördüğünüz gibi aktif ettik. Giderken kapıların kilitlenmesi, sağa sola dönüşlerde sis farlarının yanması, kumandadan iki basmada korna sesimiz. Geri görüş kameramız geniş açılıdır arkadaşlar. Hareket yönlüdür. İbreler, e, araç sağa sola döndükçe ibreler de döner. Gördüğünüz gibi. U S B'den video oynatma yaptık. Görüntü kalitesi gayet nettir. Şarkıların geriden kalması, tutukluk yapması gibi söz konusu bir şey yoktur. Gördüğünüz gibi. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.